Just my special song. Mom, Dad. Oh be, ben uyandım şimdi. Şey de uyandım. Ayşe.
Hmm, ne oldu?
Hadi uyan uyan uyan. Sabah olmuş.
Kalktım, ne oldu? Aa. Tamam hadi üstümüzü giyinelim o zaman biz de bari. Birazdan ama giyineceğim ben ya.
Tamam. Tamam. Ben
Hmm.
ya ben giyineceğim direkt ya. Bu pijamalarla gezmek istemiyorum.
Tamam giyin. Ay giyindim ben.
Ben de giyindim. E ne yapıyoruz? Daha yeni kalktık. Hadi gel kahvaltı yapalım.
Tamam. Gel inelim.
Tamam.
Konuşalım.
Oh. Merdivenden atladım ama.
Ay düştüm. <laughs> Neyse. Hadi.
Ben bugün pizza yiyeceğim. Şuradan hemen pişmiş hazır pizza alacağım.
Hmm. Ay, en sevdiğim şeylerden varmış ya yemek. Neyse ben pizza yiyeceğim.
Hadi sen de karşıma geç.
Hı? Am- Hmm, çok güzel tadı. Hı.
Evet ya ben doydum.
Ay, ben bir pizza yiyince neredeyse yarım doluyor benim. Doyuyorum.
Ben bir, bir tane daha yiyeceğim.
Ben ise kek yiyeceğim. Yoksa canım biraz çekti ama pizza ama neyse ben kek yiyeceğim. Ama, tadı çok güzel.
Tamam ben doydum.
<coughs> Boğazımda kaldı.
Ellerini yıka.
Neyse gel ellerimizi yıkayalım. Evet, ben yıkayacağım.
Ben yıkayacağım. <laughs> Hayır.
Ben yıkayacağım ya.
Hayır.
Ben yıkayacağım.
Hayır ben yıkayacağım.
Ben yıkayacağım ya.
Hayır. Hayır.
Ben yıkayacağım. Ben yıkayacağım.
Çıktım ki ben.
Aa. Ben yıkayacağım.
Hayır ben Ayşe ben yıkayacağım.
Ben yıkayacağım.
Tamam.
Ben yıkayacağım ya.
Ya ben yıkayacağım sus.
Ya ben yıkayacağım.
Yıkadım ki ben.
Ben de yıkayacağım. Ne yapacağım?
Ha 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 ha.
Gerizekalı ya.
Hadi be.
Ah ben de yıkayayım. Tamam yıkadım. Yıkadım ben. Neyse ben odaya gidiyorum ha. Gel.
Odaya mı gidiyorum?
Evet gel.
Ya birazcık.
Gel film izleyelim. Biraz bir şeyler yapalım.
Tamam.
Çizgi film izleyelim. Canım çizgi film izleyir.
Ben patlamış mısırları al sen de patlamış mısırını şuradan al.
Gel. Sen ama, ama dur.
Ben camdan atlayacağım ya. Ay atlayamıyorum. Tamam o zaman aksiyon yokmuş. Aksiyon yasak.
Dur ben ışığı kapatıp geleceğim.
Tamam kapat.
Hemen kapatayım. Dur şurada değil mi? Heh, tamam. Kapattım. Şimdi dur. <laughs> Gidip almam gerekiyor simit. Ay, simit diyorum ya.
Simit ne?
<laughs>
Tamam sen patlamış mısırını al gel, ben seni bekliyorum.
Geldim. Çok hızlı patlattı ya.
Tamam gel ama. Ne?
Çok hızlı patlattı. Neyse de.
Ya zaten hazır var ya hani kutumuz. Oradan al.
Ha evet.
Neyse. Ee, hangi filmi, hangi çizgi filmi açacağım?
Şey açalım mı?
Ne?
Sonic'in üçüncü bölümü gelmiş. Onu açalım.
Aa, evet, orada siyahlı bir şey var, kırmızı siyah.
Evet, onu izleyelim.
O da senin tabletine mi giriyordu? Neyse hadi izleyelim.
Evet, izleyelim.
Tamam. Hemen sessiz olalım. Hı? Neyse.
Sen daha patlamış mısırını bitirmedin mi?
Hmm, bitiremedim işte, ne olmuş? Çok güzeldi tadı. Küçük küçük yedim.
Neyse hadi gel birazcık balon oynayalım. Hoppay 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 hoppay.
Balon savaşı.
Ben, bana çiçekli geldi.
Bana bu geldi. Hadi balon savaşı. Birbirimize değdirmeye çalışacağız.
Ama kimin balon derse yanır.
Iıı. Hayır, kaçacağım ben.
Ya of ya, ben istemedim.
Al al.
İstemedim. Şüpheli istemiyorum.
Uçtu balonum.
Kanka artık ben K-pop idolüyüm. Baksana çok güzel dans etmiyor muyum?
Kanka mı?
Ay kanka diyorum Ayşe.
Bak. Ben de öyle yapacağım. Ama ben o dansı yapmak istemiyorum.
Ben bu dansı sevdim. Ben bu dansı.
Ben bebe dansı yapacağım.
Bebe dansı. O Ronaldo. Ne o ya?
Iıı.
Futbol dansı mı?
E. Sü.
Hayır, Ronaldo mu?
Hı. Bunu ben almış.
Of ya, çok canım sıkıldı.
Tamam.
Hadi ne yapalım artık ya?
Ya ben gidiyorum.
Video çekelim mi?
Aa. Evet, P K X'e girelim hadi.
Ama yüzümüzü göstermeyelim.
Tamam.
Tamam.
Ay dur, ben senin tabletini, senin telefonunu almışım.
Ya ben giriyorum, sen online yapar mısın?
Tamam, ben online yaptım.
Tamam, ben sana ışınlanacağım şimdi. Ha,
Geldim. Ne videosu çekeceğiz?
ya ne bileyim. Sabah vlog ve de takas videosu. Takas videosu mu?
Tamam, evet, takas videosu çekelim.
Tamam. Bir iki üç başlatıyorum. Sen de düşüp diyor.
Ben de yok bir şey bilmiyorum. Ya kanka. Yanlışlıkla çektim.
Neyse tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün de sizlerle birlikte bir takas videosu var.
Evet, sizlerle birlikte bir takas videosu yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ama ilk önce abone olup like atmanız gerekiyor. Ee, bu sefer de ne koyarsak kabul edeceğiz takası.
Evet.
Ekmek kedi koydum ben.
Aa, ekmek gitti karşımda. Ablama bir hediye verelim.
Pembe makav aldım. Pembe makav aldım. Arkadaşlar.
Evet.
Ama ekmek kedi daha özel galiba.
Ya evet ama neyse, ben bu, şu an ablama bir hediye vermek istiyorum.
Bu arada alt katın ışığını kapalı unuttuk.
Ay ben gelmeyeceğim, ben korkuyorum ya.
Ya.
Ben sen arkandan geldim.
Ah. Ah.
Kaç kaç kaç.
Ah.
Kaç kaç.
Yardım et.
Gel. Aa, kaldım burada. Ya abla bekle beni.
Ya neyse ben birazcık mesaj, masaj yapayım.
Ben de istiyorum. <laughs> Ben de istiyorum. Ben de istiyorum ya.
Bu arada saat yavaş yavaş akşam oluyor. Geç olmaya başlamış.
Al senin telefonunu aldım ben.
Hangarlar. Ya ama ya. Hayır.
<laughs> Ee, ya al ya koydum.
Ver telefonumu ya.
Al koydum. Hı.
Hah, aferin. Küçük.
Buna bak lan sen bunu <laughs> ne dedin?
Küçük.
Bebek.
Sus ya.
Al.
Sus bir ya.
Al.
Kesin kes kes kes.
Kes kes. Kes dedim ya. Aa, şimdi ben bineceğim. Şimdi ben bineceğim. Kuru kuru. Binemedi ki, binemedi ki.
Neyse.
Oo. Neyse.
Of, her şey çok sıkıcı.
Evet ya. Ben tuvalet yapmaya gidiyorum. <laughs> Sakın tuvalete girme.
Ben şey yapacağım.
Ben tuvaletimi yapacağım.
Ben resim çizeceğim. Sus.
Ben tuvalete gideceğim.
Tamam, ne yapayım? Ben resim çizeceğim. Woo, resim çiziyorum. Resim çiziyorum. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Mis gibi yıkadım.
Bak P K X reklamı yaptım. Gel.
Hani?
Bak bak. Çok güzel oldu. Senin resminden daha güzel çiziyorum ben bir kere.
Bak bu da benim resmim. <laughs> Şaka, şaka yapıyorum lan. Bu benim resmim nasıl olsun? Bok gibi resim yapıyorum ben.
Evet.
Yo sen daha çok bok gibi resim yapıyorsun ya.
Ya of ya, ne kadar kötüsün ya arkadaş.
Ya ben yatacağım ya. Of. Uyumayacağım ama yatasım geldi.
Benim de şurada oturasım geldi, niyeyse içimden geldi ya. Bak ayıcığımla bir fotoğraf çekineceğim. Arkadaşlara yayınlarım belki de.
Neredesin? Neredesin? Neredesin ha boş? Ha.
Altıncı yılı kutluyoruz. P K X'nin e, altıncı yılını kutluyoruz.
Hadi ben de fotoğraf çekeyim.
Ya ben çekiniyordum ya. Her şeyde çalıyorsun. Her şeyde çalıyorsun ya.
Hi hi hi.
Ne kadar da çalıcı bir şey oldun sen artık. Yeter ama artık.
<laughs> Aa, paylaşamıyorum.
Yeter.
<laughs>
Ya paylaşıyor bir de ya.
Şimdi paylaştım.
Bakıyorum.
Paylaştım.
Paylaş. Neyse beğenelim bari de gariban kalmasın.
E, e, ablamın yüzü bebeğim.
Ya of ya bir git ya. Şuna bak, Mario muyum ben ya?
Ulan.
Mario muyum ya? Bunu sen bana hediye...
Du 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 du.
Ya bir şey söyleyeceğim Ayşe, sen bunu bana doğum günü hediyesinde almadın mı? Ben Mario muyum?
Evet Mario. Mario'daki yeşil akılsız olansın. <laughs>
Çok terbiyesizsin.
Sen de bunu öyle yapıyordun. Ben de ne yaptım.
Neyse benim canım pasta çekti, ben pasta yiyeyim. Bana karışma, yeter artık, yeter. Karışma bana. Ya. <laughs>
<laughs> Ya. Ya. Yum, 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 yum.
Yeter.
Yeter lan sus.
Sen.
Gerizekalı. Ya senin yanında durmak istiyorum. Daha ne?
Önünde dur, niye cebime giriyorsun?
Uf. <laughs> Tamam önde durayım. <laughs>
Çok çok terbiyesiz. Ha tamam şimdi.
Bana bak lan gerizekalı.
Küçük aklını kullandın bildin. Ya!
<laughs> Bana bak.
Neyse ben yiyorum gidiyorum ya.
Sen bana küçük şey diye. Neyse tamam ben oturuyorum.
Küçük beynini kullanmaya çalışıyor.
Ne <laughs> dedin? Tek mi yaptı
<laughs> Ay ya. Aa bak. Lüp lüp lüp.
beni? Gerizekalı ben de su alacağım.
<laughs>
Kaçırıyorum suyu.
Aa parasını vermedi.
<laughs> Parası yok ki bunun.
<laughs> Yok. Var. Ya vardı ama.
İçtim bile.
Vardı ama ya.
Tamam be.
Çok kötüsün.
Sus gerizekalı.
Çok kötüsün.
Al lan şu parayı. Al.
Ha tamam var.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Teşekkür.
Ama bu ikimizin parası tamam mı?
Ya zaten her şeyi ikimiz alıyoruz.
Ne gerizekalı.
Ne?
Al şu parayı.
Ya tamam sus.
De.
Ya neyse ben akşam yemeğine iniyorum.
Bütün param bitti senin yüzünden. <laughs> Neredeyse.
Fakir miydi? Bir tane su için bütün paranın ısınır mı?
<laughs>
<laughs> O zaman zaten fakirsin ki kanka sen.
Bana yemek ver.
Benim yüzümden değil. Ee, şuradan bir tane içecek alıyorum.
<laughs>
Aa!
Ben ablamın yerine oturdum. Neyse kalktım ya.
Of Allah aşkına yani bana verdik ya.
Tamam oturdum kendi yerime. Kendi yerime oturdum ya.
Tamam. Ben de oturacağım.
Ne?
Ya oturuyorum.
Anlamadım, anlamadım.
Oturam, oturamaz mıyım?
Ne dedin anlamadım.
Oturuyorum dedim.
Tamam.
Tamam.
Baba.
Ne?
Ben yedim. <laughs> Kötü.
Ya of. Ben yemek almamışım.
<laughs> Ay gıcık ablamın.
Bu, bu sefer de pizza yiyeceğim çünkü pizza çok ünlü. Tamam doydum. Ya tamam.
Abla saklambaç oynayalım lütfen.
Ha, hayır. Tamam saklambaç ama sonra yastık savaşı yapalım tamam mı? Sonra yatarız.
Tamam.
Hadi kim sayıyor?
Ben değil. Ebe değilim.
Bak kim daha özel hayvan çıkarırsa em, o kişi em, ebe değil, diğer ebe.
Çıkardım.
Ya ama ya
Bende bir tane daha var. Aa, benimki daha özel.
ya ama bana ne, benimki de çok güzel.
Benimki adminin peti. Ama benimki de özel.
Ama benimki de.
Ama benimki çok özel.
Ama benim hayır.
Ama benimki adminin peti.
Hayır, benimki daha özel.
Ama benimki adminin peti.
Ama
Ama benimki adminin peti, sus.
o oyun postlarını.
Gerizekalı.
Postlarının.
Onun postlarındayken.
Üstündeki yazıyı okumadın mı? <laughs>
Ee yine adminin işte ya. Adminin işte.
Ya of tamam sayıyorum ya. Yanındaki hayvanı çıkar. Çok kötüsün Ayşe. Sayacağım şimdi. Ama sadece ona kadar.
Ama buraya saracaksın.
Ona kadar. Ona kadar şuraya ve de buraya, burada saklanabilir. Buraya sayacağım. Dışarıya göreyim ben.
Bir, iki, üç. Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve de on. Önüm arkam sağ sol saklanmayan ebem. Ebem. Hoş. Ya bu küçücük evde nereye saklanabilirsin ki? Bulurum büyük ihtimal. Ama bir de ebeleme olayı var. Ayşe gördüm seni.
Nasıl çıkacağım ben buradan?
<laughs>
Ay kaldım. Ya abla, ebeleme sakın. Ay!
Ebeledim.
Ya. <laughs> Ya of.
O üstten üstten
Ben ben sayıyorum. Ben sayıyorum. Ben sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on. Önüme bakamıyorsun, şakamıyor, ebe.
Ay umarım görmez. Bakamazsın. Baktın mı?
Bakmadım.
Gördün mü?
Görmedim.
Yemin et.
Burada da <laughs> görmedim. Nerede lan bu? Nerede lan bu Emine?
Ben seni göremiyorum.
Şimdi?
Göremiyorum.
Şimdi?
Göremiyorum. Çünkü çok fena. Yani hiçbir şekilde göremiyorum ben seni şu anda. Sadece karşıma gelirsen görebilirim. Ayşe ya.
Ha. Nerede lan bu çocuk? Buldum.
Buldun mu? Ya ha ha daha ebelemedi. Ebelemedi ki. Ebelemedi ki.
Evet evet evet.
Hayır hayır hayır.
Yastık savaşı, yastık savaşı, yastık savaşı hadi.
Tamam.
Ama ilk önce pijamalarımızı giyinelim hadi.
Tamam.
Ben giyiniyorum.
Evet, yastık savaşı için hazırız.
Ben yastıklar.
Odaya gel.
Pıtı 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 pıtı. Hadi yastıklarımızı alalım.
Ben top şeklinde aldım.
Evet.
Bunu çok seviyorum.
Ben de.
Hayır, birbirimize.
Al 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 al. Al al. Birazdan bu yastığı atacağım sana ha. Al.
Ben de atacağım. Gel. Gel.
Al. Vuramıyorum ki. Ya.
Dur şimdi orada. Atacağım. Orada dur. Bir isabet etmeye çalışayım.
Aa, isabet ettin.
Ya.
Düştüm. Neyse hadi ben atacağım.
At.
Lan ne oldu?
Ya.
<laughs>
Hadi at.
Aa, hiç isabet edemedim.
Aa, hiç olmadı. <laughs>
Gel şuraya.
Neyse şimdi ne yapalım? Benim yatağımda zıplayalım mı?
Biraz bir ya. Gel şuraya.
<laughs> Ayşe'nin üstünde.
Ey. Gel şuraya.
Ya gelsene. Hayır ya.
Gel.
Hayır. Gel zıplayalım yatakta. Çok eğlenceli.
Taşıyamıyorum seni. Hadi devam edelim zıplamaya.
Ancak benim galiba birazcık uykum geldi. Bakıyorum da saatem.
on iki geçiyor, değil mi?
Hayır, on iki geçmiyor. on bir buçuk saat. Gece on bir buçuk.
Ay galiba yanlış anladım ama neyse.
Hadi yatalım, hadi hadi.
Tamam. Hadi bakalım yatalım. Ay.
Ne der?
Dur.
Uyuyabilirsem tabii ki ben kesin en az gece on iki yaparım yani.
İyi geceler dileriz Alisa.
Aa, dur! Işığı, ışığı kapatmadık.
Aa, ben kapatmayacağım. Ben korkuyorum.
Ben kapatacağım.
Ben korkuyorum ya. Ay. Arada bir uyudum mu diye sorarız, tamam mı?
Tamam, kapattım.
Tamam mı?
Ya tamam ya. Sus. Evet arkadaşlar, bu da bir günlük bir vlog oldu.
Ha.
Abone olup like atarsanız çok seviniriz. Daha yeni hesap olduğumuz için, daha yeni olduğumuz için, yani daha yeni hesabımız olduğu için takipçimiz olmayabilir.
Evet. Uy. <laughs>
Bu çok normal. Çünkü daha yeni açtık arkadaşlar.
Evet.
Ama siz bize, bize abone olup like atarsanız ve bize destek olursanız çok mutlu oluruz ve teşekkür ederiz.
Evet.
O zaman hoşça kalın.
O zaman.